Başladı la.
Evet sayın izleyicilerimiz, Sivas Suşehri Güdeli Köyü'nde tohum ekmekteyiz. Mücahit Ağa'nın yerinde Harun Karabal özel ekicimiz. Akşam sefasında tohum ekme. Kar almazsan am olur. Vay baba, hay maşallah. Ver Allah'ım ver. Gübreciye, tohumcuya, mazotçuya, mühendislerciye, liderciye. Gördüğünüz ışıklar Sivas Suşehri ilçesinin. Ustamız da yapıyor işi ha. Ama bura benden karanlık be.
He?
Ya kamera benden karanlık değil.
Abi indi böyle dedim ya.
Daha. Abi. Gözü uyuyayım. Deli çocuk. Gözü uyuyayım.
Uyku söyle la. Senin sesin güzel.
Türkü söyleyemem ki lan. Ha, Mücahit ağa, Mücahit ağa. Vay yavrum Suşehri be. Memlekete bak be.
Vapur çözmesi var mı? Ay gözüyüm reis. Millet parasını bankaya, altına, borsaya yatırır. Biz de toprağa yatırırız. Kar olmazsa ne olur, ne yapalım? Ay senden olmaz ikimizin dileği. Gönlümün kelebeği. Harun Reis.
Görünüyor muyum ya?
Sen benden karanlık görünüyorsun kanki. <laughs> Ben beyaz çocuksun ama kapkara görünüyorsun ya. Aha kardeş sağ olasın. Sivas Suşehri Güzel köyü burası. Memlekete bak lan. Ay dede, ay dede, gece duvar ay dede, vay dede ya vay dede. Harun gübreyi bakar mı? Var mı gübre acaba? İçinde gübre var mı?
Dayıma söyle baksın.
Abi bak hele gübre var mı? Gübre gübre. Bak hele gübre var mı? Tut hele Harun.
Yeter mi? Dur yanaşayım oraya doğru. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Harun Karabal. Biraz önceki kuzenim Celal Arslan'dı. Onunla keyifli bir tohum ekme var şu anda. Kardeşim Süleyman Karabal da şu ışık görünen yerde tohum ekmiş. E, tarla sürüyor, tohum ekmiyor. Şu anda gübremiz azaldı. Gübre takacaklar. Gübre takacaklar. Manzaramız çok güzel. Suşehri manzarası. Bugün tohum ekmeye Solis yetmiş beşlik kaldı. Diğer motorlar şu gördüğünüz ışıkların hemen altında çalışıyor. Dört koldan çalışıyoruz.
Maceralar.
Haydi baba. Çek baba malı. Ben burada hiç olmadım lan. Yerime geçeyim mi? Hadi gitme lan.
Ya hastayım yine motora kalktı.
Helal. Tabii motorumuzun başka bir işi çıktı.
Süleyman da diye bak. Işık yanıyor ya.
He. O ne yapıyor orada?
Vallahi. O da orada tarla sürüyor.
Allah Allah. Helal olsun dayıoğlu.
Görünüyor mu telefonda?
Ha. Dur oğlum elleme. <laughs> Ağaç yerinde sökecek lan. Ya abi yok. Deliler beni buluyor arkadaş ya. Arkadaş çok motorla alış sökmüş. Gaza geldi bir ya. <laughs> Alış kulağı.
Onun olsaydı o ağacın üstünden geçerdi.
He.
Onun önüne alış gelmiyor.
Nereye kaldı lan?
Yok şey var mı? Ha?
Etme kurban etme etme derdim çok benim.
Ha onun ileri gerisi de o mu lan? Allah Allah.
Yeter mi?
E? Var gider. Bir daha halleder herhalde. Var bir çuval daha var. Ocağımı batırır la. <laughs>
Toprak. Arkadaşlar toprak tutar.
Ha? Yar bize yazık olacak, olanlar bize olacak. Gül kırılıp da sana. Dayı canlı yayını kapadı mı? Canlı yayını kapadı mı? Elim dondu.
Kaç kişi var ki?
Ne? Yedi kişiler. Elim dondu lan.
Kapat.
Nereden kapat?
Güzelce şöyle şey de hayırlı günler de.
Hayırlı günler arkadaşlar.